Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Biz de sizler için sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugün sizlere İzmir Torbalı Çaybaşı Mahallesi'nden ve sektörün lider firması Artı Silaj Tamrasyon Hayvan Yemlerinden sesleniyoruz sizlere. Her zaman olduğu gibi yanımızda firmamızın sahibi beyefendi Sait Akyüz bulunmakta. Bakalım Sait Bey çalışmaları ve faaliyet alanları ile alakalı bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Sait Bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz Sinan Bey.
Sağ olun, teşekkürler. Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim.
Sait Bey, bizi burada konuk edip ağırladığınız için ben şahsınıza ve firmamız Artı Silaj Tamrasyon Hayvan Yemleri firmamıza teşekkür ediyorum. Sait Bey, çalışmamızdan, faaliyetlerimizden bahsedeceğiz. bin dokuz yüz doksan yedi yılında başlayan hikayenize geçmeden önce ben ekranlara başındaki değerli izleyicilerimize sizleri tanıtmak adına sormak istiyorum.
Evet.
Sait Akyüz kimdir?
Şimdi Sait Akyüz kimdir? Sait Akyüz normal herkes olduğu gibi bir vatandaş aslında. Ama bizim bir farkımız var. Biz tabii yaptığımız işlerde çok araştırmalar yaptık. Çocuklarımızı da bu konularda eğittik. Onlardan önceki zamanlarımızda da yanımızda bu işlerin uzman kadrolarını devamlı çalıştırdık.
Evet.
Bu yemler üzerine iyi bir çalışmalar yaptığımıza inanıyoruz. Türkiye'de yani adımızı sıkça duyurulur hale getirebildik.
Evet. Peki Sait Bey, bin dokuz yüz doksan yedide başladınız değil mi?
Evet, evet,
Hikaye o zaman başladı İzmir'de. Ee, peki Artı Silaj Tamrasyon Hayvan Yemleri dedik.
evet.
Firmamızın işleyişini anlatalım mı? Neler yapıyoruz biz?
Anlatalım. Biz şimdi bin dokuz yüz doksan yedi yılında bu e, mısır silajı biliyorsunuz Türkiye'de o yıllarda yeni yeni başlamıştı. E, Torbalı, Tire, Bayındır, Ödemiş bölgesi bizim bölgemiz. Buraları silajın ana vatanı olarak kabul edilen dört ilçe. Biz buralardan bunları kendi arabalarımızla ilk öncelerin nakliyesini yapıyorduk. Fakat bakıyoruz ki gittiğimiz yerlerde şimdi büyük çiftlikler mısır silajını alıyorlar ama küçük hayvancı, üç beş hayvanı, on hayvanı olan adam e, mısır silajını alamıyor. Neden alamıyor? Zapt edemiyor, bozuluyor malları diye alamıyor. Böyle olunca biz bir çalışma gerçekleştirdik. İki yıl gibi bir araştırma yaptık. Bunu ellişer kiloluk çuval halinde satmaya başladık. Başardık ve satmaya başladık. Daha sonra da işte e, tam rasyon olarak çıkardık.
Evet. Peki ürünümüzün kalitesi biraz farklı. Anladığım kadarıyla Türkiye'nin birçok noktasına ulaştırıyorsunuz değil mi bu ürünümüzü?
Evet. Evet. Türkiye'nin her yerine gönderiyoruz.
Evet. Burada kaç metrekare bir alandayız şu anda?
Bizim alanımız, e, tarlamızla beraber şuradaki yerimiz, hayvanlarımızla birlikte yirmi bin metrekare.
Kaç uzman kadroyuz Sait Bey?
Dört uzman kadroyuz.
dört uzman kadroyuz. Kaliteli bir ürün elde ediyoruz.
Evet.
Peki ürünün hayvanlar üzerindeki etkisi nedir? Yani kalitesi nedir?
Ürünün şimdi bizim bu Hayvanlar üzerindeki etkisi bir sefer şeyden, e, hastalıklardan koruyucu. İlk önce onu söylememiz lazım. Yani adam mesela yirmi kilo sütü varsa vatandaşın, hiç yem vermeden, hiç saman vermeden, başka bir çeşit yemden bahsediyorum. Yani fabrika yemi kullanmadan yirmi kilo sütünü yine biz ona garanti ediyoruz. Ortalama bizim bölgemizde, yani bu Ege bölgesinde diyelim, bütün Ege bölgesini kapsayabilir. on beş lira gibi bir ücretle bütün hayvanını besleyebiliyor. Yani büyük hayvanını, küçük buzağlarını değil, büyük ineklerini veyahut da yetişmiş danalarını besleyebiliyor. Tabii bunun yapılış tarzları farklı. Biz bunları e, kombine ekimlerle gerçekleştiriyoruz. Tarlada rasyon hazırlamaya başladık. Biz artık sadece mısır silajı olayını geçtik, yani orada değiliz. Şu anda zaten Türkiye'de bizim gibi yapanı da yok bu işi. Şimdi bizim e, kışlık silajları ekerken, daha doğrusu çiftçiye ektirirken arpa, fi, tritikale, bezelye, bakla gibi ürünleri hepsini karışık ekip, karışık da biçtirip silajlama yapıyoruz. Ondan sonra da yazın şu günlerde var mesela tarlalarımız şimdi ekili bizim aşağı yukarı üç dört bin dönüm gibi yerimiz. E, çiftçinin ektiği yerler bunlar. Mısırla ay çekirdeğini beraber ekiyoruz. Bunu da e, çukurlarımıza, silaj çukurlarımıza gömüp ondan sonra müşterinin arzu ettiği şekle göre süt hayvanı ise süte göre, besi hayvanı ise besiye göre bunları burada rasyon olarak zooteknistimiz var, hazırlıyor. O da onları ona göre gönderiyor. Böyle olduğu zaman tamamen doğal beslenmiş oluyor hayvan. Doğal beslenen hayvanda da mutlu oluyor, sıkıntı olmuyor. Zaten hayvan huzurlu ve mutlu olursa eti de sütü de verimi değişiyor. Mutsuz olursa zaten hiçbir şey yok.
Evet.
Durum böyle.
Peki Sait Bey, hedefleriniz büyük. Anladığım kadarıyla gelmiş olduğunuz noktada planlarınızda istediğiniz şeyler oluştu mu? Daha neler var önümüzde?
Şimdi tabii ki hedeflerimiz büyük. Zaten insanın fıtratında ileriye gitmek var, geriye gitmek yoktur. Şimdi benim esas hedefim bu işi bütün Türkiye genelinde yaymak. Bunu bütün Türkiye genelinde yaymak derken ben kendim on tane yirmi tane daha böyle işletme kurayım da oralardan çok paralar kazanayım değil. Mesela benim istediğim şöyle bir şey var. Adana, Gaziantep, Urfa, Mardin, Diyarbakır, Batman, bu ovalarda, bu illerde, bu illerin ovalarında bizim gibi beşer tane, onar tane işletme olduğunu düşünürsek, tarımı da oradaki çiftçilerin bu kombine ekime göre uydurup da yaptırabilirsek, o zaman Türkiye'nin, işte Türkiye haritasını önümüze yatırdığımız zaman Afyon'dan da Van'a kadar, Erzurum'a, Kars'a kadar her tarafa aşağı yukarı aynı fiyatlarda en ucuz maliyetle bu yemler gider diye düşünüyorum. Tabii oralardan girişimcilerin e, bu işi görüp beğenmeleri, yapabilmeleri lazım. Sadece girişimci de değil, çiftçinin de işte burada kime görev düşer? Ziraat odalarına görev düşer.
Ne bileyim devletin bu organize sanayilerdeki işletmelerinde olan yerlere görevler düşer. Bu aslında zor bir iş değil. Yani bütün dünya hayvanını aslında bu şekilde besliyor. Ama bizde e, değişik bir sistemler var. Mesela işte e, az önce bir vatandaş geldi. Yem kullanıyorum diyor. Fabrika ismini söylemeyeyim. sekiz kilo. yirmi bir protein alıyorum diyor. Ya yirmi bir protein alma. Kuru yem, yani bildiğimiz arpa, mısır, buğday. Bu hayvanlar kuş gibi beslenecek hayvanlar değil çünkü. Bunu biraz gözlemlersek hayvan daha çok sütken tanesi yiyor. Sütten geçtikten sonra kuru olduğu zaman hayvan yemiyor. Yese de zaten bütün çıkarıyor. Ha siz ne yapıyorsunuz? İşte onu kırıyorsunuz, eziyorsunuz, değişik aromalar veriyorsunuz falan. Bir sürü beş yüz tane, bin tane, belki iki bin tane merdiven altlarında sayarsak Türkiye'de yem fabrikası var. Ama esas hayvanın kaba yemle beslenmesi gerekiyor. Bu yemlerle değil. Onun için bu gene sayayım Adana, Gaziantep, Urfa, Mardin, Diyarbakır, Batman bu ovalarda üçer beşer tane bu şekilde işletme yapılırsa Türkiye'nin hayvancılığı gerçekten kurtulmuş olur. Eti etini bilir, sütü de sütünü bilir. Ayrıca şu olur. Süt içiyorsunuz şimdi. Mesela paket süt, marka önemli değil. Ne alırsanız alın. E, sütler süte benzemiyor. Peynir alıyorsunuz. Adam kendisi söylüyor işte Tire Kooperatif Başkanı her beyazdan peynir yapıyorlar diyor. Bu sefer biz rekabet edemiyoruz diyor. Her beyazdan peynir yapılıyor. Böyle olduğu zaman tadı, tadı kaçıyor. Eti de alıyorsunuz, mangala koyuyorsunuz. Et pişiyor ama koku yok. Neden? Hep yapay gıdalarla beslendiği için.
Evet.
Ama bunlarla beslense hayvan, o zaman eti de ete benzeyecek, sütü de süte benzeyecek diye düşünüyoruz ve bunun mücadelesini yapıyoruz.
Evet.
Esas hedefimiz budur yani.
Evet. Peki Sait Bey, artı silaj, tam rasyon hayvan yemleri hizmet verirken politikanız içerisinde yani nelere çok dikkat edersiniz? Sizin için olmazsa olmaz nedir?
Şimdi biz bir sefer kaliteden kesinlikle ödün vermiyoruz. Belki herkesten yirmi lira otuz lira tonunu pahalı satabiliriz. Mısır silajını söylüyorum. Ama bizim kuru madde oranımız gel devamlı alan müşterilerimiz zaten bizim on beş on altı senelik on yedi senelik müşterilerimiz var. Adam bir sefer başlamış mal almaya, biz adamı tanımıyoruz bile, vatandaşı tanımıyoruz bile. Telefon açar, malını ister, malı gider, parası gelir şeklinde öyle bir döngü yaratmışız. Şimdi biz kaliteden kesinlikle ödün veremeyiz. Verirsek bizim ismimize leke düşer. İsmimize leke düşmesi de tabii ki bizi bitirir yani. Bizim için kötü bir şey olur. Çok fazla parayla derdimiz olmadığı için de yani burada buranın masrafları çıktıktan sonra gelen gidenimizin misafirimizi ağırladıktan sonra bizim öyle aşırı bir beklentimiz hiçbir zaman olmadı.
Yani sizin için müşteri memnuniyeti ön planda.
Müşteri memnuniyeti en önce. Adam mesela birçok müşteri bizim göndermişiz. E, hemen dibindeki komşusu alıyor, öbürü alıyor, öbürü alıyor. otuz lira pahalı alıyor adam. Ama buraya telefon ediyorlar. Bizim pazarlamamıza Hatice Hanım bakıyor. Hatice Hanım'a telefon ediyorlar, bakıyor.
E, görüp beğenip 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 yürüyor yani. Yürümenin sebebi bu.
Evet.
Kalite.
Evet. Peki Sait Bey, her şeyi konuştuk. Toparlayacak olursak son olarak ekranları başında bizi izleyen değerli izleyicilerimize bugüne dek artı silaj, tam rasyon hayvan yemlerinin hizmetlerinden faydalanmış kişi veya kurumlara, e, Torbalı halkına, İzmir halkına, Çaybaşı mahallesindeki insanlara son sözlerimiz ne olacak?
Evet. Şimdi bu sadece Torbalı veyahut da İzmir halkı değil, bizim Türkiye genelinde birçok ilde altı yüz elli tane müşterimiz var. Bütün müşterilerimize biz çok çok teşekkür ediyoruz bizi tercih ettikleri için. Hepsinden Allah razı olsun. Hiçbir tanesinden bir sıkıntımız yok.
Evet. Herkese bir teşekkür etmiş olduk.
Böyle. Hepsine teşekkür ederiz.
Peki Sait Bey, ben de vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı sizlere teşekkür ediyorum. Tekrar ülkemize, İzmir'e, e, Torbalı'ya kattığınız değerlerden dolayı sizi tebrik ediyorum. Size bundan sonraki iş hayatınızda oğlunuzla, ekibinizle birlikte başarılar diliyorum ben. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Siz de sağ olun Sinan Bey.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında da aktardığım gibi bugün sizlere İzmir Torbalı'dan ve Çaybaşı Mahallesi'nden sektörün lider firması Artı Silaj Tam Rasyon Hayvan Yemlerinden Beyefendi Sait Akyüz'den aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz. Hoşçakalın.